Eğer şeytandan gelecek kötü bir düşünce seni günah işlemeye sevk edecek olursa hemen Allah'a sığın. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Kendilerine kitap geldiğinde onu inkar edenler, bilsinler ki o gerçekten çok güçlü ve eşsiz bir kitaptır. Öyle ki ona ne önünden ne de ardından batıl sokulamaz. O çok bilge olan, çok övülen Allah tarafından indirilmiştir. Eğer biz Kur'an'ı Arapça dışındaki bir dilde indirseydik, onlar keşke ayetleri anlaşılır olsaydı, yabancı dil ve Arap bir elçi, olacak şey değil derlerdi. De ki, o inananlar için doğru yola ulaştıran bir rehber ve bir şifa kaynağıdır. İnanmayanlara gelince, onların kulaklarında